Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından gene merhaba. Arkadaşlar şöyle kapalı yağmurlu bir günde, yani sabah yağmur yağdı. Nadas'a gidiyoruz. Vites ikinci viteste nereye? Kıraçbağı'na. Bıçağımız her zamanki gibi dört on dört Alpler deve boynu. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Tarlamız şurası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz kaldıralım. Oo, taş. Buralar taş. Arkadaşlar burası taş komple. Korkuyoruz indirmeye, kaldırmaya. Önümüzde şöyle bir taş öbeği. Burada kaldırıyoruz yallah.
Şimdi burası taş arkadaşlar. Burası gene taş. Evet arkadaşlar, tabanı böyle kaya olan bir tarladayız. Yarıdan çoğunu yaptım. Cızıları çektim. Babaya bıraktık, bakalım inşallah yapabilir. Yağmurlu da bir gün, çamurlu. Bakalım babam becerebilecek mi? Hadi baba. Şimdi yukarı kaldıracağım. Yok, babam beceremeyecek. Ben alayım. Boş ver kamerayı, sonra çekerim ya. İndir baba. Bas baba. Batır batır baba, hadi becereceksin. Ha, orta kolu git baba. Yok. Haydi baba. Yapıştır. Lan şöyle git baba lan. Orta kolu şöyle kaldır. Orta kolu git git. Saban taşı. Ben alayım kırayım burayı ya. Baba videoyu sonra çekeriz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz da çok taşlı ya bölgemiz. Taş. Oo, Başak ablemi düştü ortada. Evet arkadaşlar, nadasımız yani işte bir tarla faaliyetimiz gene bu şekilde bitti. Evimize doğru gidiyoruz. Arkada bıçağımız dört on dört Alpler. Oo, var ya iyi çamur buralar ha. Tarla bu kadar çamur değildi. Ulan şuradan şeye girerim. Nereye o? Anıza girerim ya, hiç olmazsa tekerler temizlensin. Aynen. Şimdilik Allah'a ısmarladık.